Elemanla vs atıyoruz. Zaten bir skoru şimdiden aldım, bot gibi oynuyor. Bana diyene bak ya. Hadi gel gel. Bakın. Evet, canımı biraz aldı. Sinek ısırığı gibi, neyse sıkıntı yok. Hatta Kar 98 seçeyim mi arkadaşlar? Tamam, Scar aldım. Bak kolaylık olsun diye Scar aldım. Normalde almam. Belki böyle bir iki sayı alar falan diye. Ya diyor ki bana bot. Kim botmuş göstereceğiz abi. Bir sayı bile alamadın kral benden. Herkese bot demeyeceksin işte. Yat aşağı bebe. Ha, bana bot diyordun. Şimdi oynayamıyorsun kral. Yani. Arkadaşlar siz herkese bot demeyin, sonra sizi VS'de ezerler. Bak bu videoyu görersen falan. Kardeş yani. <laughs> 4-0. Abi şu an lobiye de ne yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Tabi sesimi açacağım o sırada ben YouTuber'ım falan diyeceğim. Bakın tepkisi ne olacak. Neredesin? Pusuyor arkadaşlar. Lan bak ya, bak ya. Şimdi diyecek ki ha 1 puan aldım, ezik sen 0 puan aldın falan der. Siz zaten ne biliyorsunuz arkadaşlar. Yani kardeş bot sensin. Benden söylemez. Mesela ayaklarından vuracağım ben seni. Çık oradan, bak oradan çık. Pompalı ile bir de bana sıkıyor. Deli ya. Ya aşağı. Ha, bu kendisi çok kötü oynuyor. Ama neyse. Bakalım ne diyecek. Konuşalım şunları. Selamun aleyküm tekrardan. Ne oldu? Bana bot diyordun. Bir sayı aldın. Sadece.
Oğlum sana bot demedim ben.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Başkasına dedim.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
Heh.
Bu arada ben aslında şu an seni videoya çekiyordum YouTube'a.
Harbiden mi?
Evet.
Senin.
Seninle vs attım.
Hadi başla.
Arkadaşlar. Neye başlayayım? VS mi yine? Ha baba.
Bunu başla.
Tamam hadi başlatıyorum. Arkadaşlar ya. Bu arada bak
Ama güzel oyna bak.
Tamam oynarım. Neyse. Abi ya.
Babaanne.
Arkadaşlar çocuk video çektiğimi duyunca öyle bir tepki vermiştir ki ben videoya çıktım falan demiştir herhalde. P90'ımızı alayım. Şu çocuğa da set atayım bari giysin. Şunları da atalım. Aa 3 numara bayıldı oğlum. Ne kadar botlar lan. Karşı taraf iyi. Ama benim gibi değiller. Aha. O adamın geçmesi lazım. Şu an bir oynadım. O 3 numarayı tutmayacağım. Direkt oynayacağım abi. 4 numara kaldırır onu. 3 numara kral. Çaresizlik nedir? İşte gördün mü? Elimde AVM kalmış. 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 Elimde. Ya 4 numara niye oyundan çıktı arkadaşlar? Oo, pompalı çekti. Adamlar çok iyi ya. Abi iki kişi baymıştık. İkisini de çeksek var ya. Of çok iyi olurdu da neyse. Biz de yenildik böyle. Aa, adam oyuna geldi. 4 numara geldi. Arkadaşlar yenilebiliriz. Çok iyi oynuyor adamlar. Neyse sıkıntı yok.
Bir de sonra buldum.
Hı. Ya ben P90'ı bırakayım ya.
Alo kanka.
Bana diyor. Ne alsam?
Alo.
Heh ne oldu?
Alo kanka.
Ha ne oldu?
Kanka.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
AMV P90.
Ne oldu AVM P90'a?
AMV. Tamam o zaman. M24'ü alıyorum. Kanka.
Tamam.
Sana onun kurt.
Arkadaşlar anlamadım ne dediğini ama.
Adam nerede?
Karşı tarafta. Arkadaşlar ne dediğini anlamadım ya. Bir şeyler diyor ama neyse. Ya ama arkadaşlar bana bu arada ilk başta bot demişti.
Kanka vuramadım. Geliyorlar.
Adam geldi.
Bakın lan.
Adam geldi. Yapma. Yapma. O gitti.
Helal.
Abi. Bak bak bak. Oğlum bunun adı ismi neden VS?
Kanka.
Vasa mı acaba? Var ya bilirsiniz bu.
Alo. Kanka.
Lan ne oldu be çocuk Allah.
Kanka. Kanka.
Yokmuş gibi yapacağım oyunda.
Alo.
Ne?
Kanka.
Ne oldu?
Ses versene.
Gelmiyor mu ses? Veriyorum.
Geliyor. Ama alo deyince, alo deyince ses vermiyorsun.
Tamam onu veremedim o sırada. Gitti git.
Helal.
Oha oha. Yavaş gelin lan biraz. Lan hayvan herifler. Allah sizin belanızı vermesin. Ne yaptınız arada? Arkadaşlar ne oldu ya?
Ya benim.
Ne? Kral ne diyorsun ya?
Ağzım bitiyor benim.
Tam şarja tak.
Dalalım bunlara. Bunlara dalalım kanka.
Arkadaşlar. Oha bak yavaş ya. O adamı bitirmem lazım. Lan sizin yapacağınız oynaya. Oha! Bizim adamlar tırt çıktı.
Ya Allah. Ben ya.
Arkadaşlar ne alacağım bakın.
Yürü gidin ya. Ben de böyle aldım.
Arkadaşlar vallahi aldım. Geldikleri gibi sıkacağım.
Yakın buraya. Yakın buraya. Buraya bakın.
Abi spinner arkadaşlar adamlar Spin Emrecan'ın taktiğini yapıyor biliyorsunuz değil mi?
Ses gelmiyor mu?
Geliyor. Geliyor. Bilmiyorlar ki. Dur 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 dur. Çok güzel olacak bu. Arkadaşlar çok güzel şeyler olacak. Aa, adamlar geldi. Ne oluyor oğlum? Oha oha.
Allah!
Ne yaptım lan arkadaşlar? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım?
Ama ya.
Ne yaptım lan ben? Hepsini birden öldürdüm. Yes be, işte budur be. Çok iyiyim.
Lan manyak ne?
Yine kulübenin içine girelim, yatalım, sisleyelim.
Git bana yüzünden.
Arkadaşlar çok güzel ya. Tekrar yapacağım. Sisledim kulübeyi. Hatta bayağı bir sattım. Tamam, 6 tane sattım kulübeye. 6 tane.
Niye ses atıyorsun? Niye ses atıyorsun?
Adamlar gelsin. Adamlar gelsin, vuracağım. Ama gelmezler bu saatten sonra. Aa, geldiler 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 geldiler. Gel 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 gelin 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 gelin. Abi çok iyi. Geliyorlar geliyorlar. Geldiler abi, geldiler geldiler. Ya. Lan! Arkadaşlar tavaya attı bu arada. Hayır, hayır. Hiç bu aklıma gelmemişti.
Benim de.
Aa, molotov.
Ben çıkıyorum oyundan. Oyundan çıkıyorum ben. Şarja takacağım. Oyundan çıkıyorum ben. Şarja takacağım. Ses gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Tamam hadi çık tak. Evet arkadaşlar, bugün bot diyen kişiyle vs attık. Ve onunla bir WoW oynadım. Neyse abi, sıkıntı yok. Yani bir de bir daha bot demez herhalde. <laughs> Ama arkadaşlar gerçekten demişti. Siz tabi bilmiyorsunuz o anı. Ben o anı kameraya çekmedim. Ada ya değişik ya. Ulan oynarken şarja taksana kral. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye.